Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 17 Ocak 2024 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan çok daha önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamaya çalışın. Kafanızın içinde yer eden sorunları da çözümlemeye çalışın. Gün içerisinde özellikle iş yerinde bulunan otoritelere karşı çıkmak isteyebilirsin. Fakat bu gibi anlarda kendini kontrol etmeni öneririm. Her ne kadar gündemde olan konularda haklı olsan da, zaman zaman sessiz kalman en doğru seçim olabilir. Öte yandan işlerini bitirdikten sonra sahip olacağın boş zamanda geleceğini ilgilendiren planlar yapman mümkün. Sana tavsiyem, kendini daha donanımlı hale getirmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunların son bulmasını sağlamalısınız. Kontrol sizde olduğu sürece herhangi bir olumsuzluk da yaşamayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda karmaşıklık yaşanabilir. Gerginliklerin son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Sınırların bilincinde olmalı ve kişisel sorunlarınızı kısa zaman içerisinde çözümlemeye çalışmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmanız gerekiyor. Düşünmeden harcama yaptığınız takdirde her şeyin daha zorlayıcı ve karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha sağlam adımlar atmak isteyecek ve sorunları çözümlemeye çalışacaksınız. Doğru yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Doğru bildiklerinizi uygulamaktan kaçınmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Uzun zamandır hiç egzersiz yapmadığın gerçeğiyle yüzleşeceğin bir gün. Bu nedenle sana tavsiyem, bahanelerini bir kenara bırakıp fiziksel birkaç aktivite gerçekleştirmen olacaktır. Hareket ettikçe ve efor sarf ettikçe bunun ruh sağlığına da iyi geldiğinin farkına varacaksın. Öte yandan çevrende sporla ilgilenen arkadaşlarınla birlikte vakit geçirmen seni daha aktif tutabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Hislerinizi net olarak ifade etmekten kaçınmamalı ve doğru olana yönelmelisiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik bazı sorunlar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durumları tamamen kontrol altına almaya çalışın. Dengeleri gereğinden fazla zorlamanın da size herhangi bir yararı olmayacaktır. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha dengeli ve sabırlı olmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Adım adım toparlanmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda sizi memnun etmeyen ve değiştirmek istediğiniz her ne varsa onun üzerine gitmek isteyeceksiniz. Devamlılık sağlamakta zorluk yaşamayacak olmanız da önemli. Tercihlerinizin genel olarak ön planda olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Hata yapmadığınız takdirde her şey istediğiniz gibi olabilir. Uzun süredir isteklerini kendi kafanda geri plana atman, seni fazlasıyla bunaltmış olmalı. Bu nedenle sana tavsiyem, uzun süredir gerçekleştirmek istediğin alışverişe çıkman olacaktır. Emin ol kendini yenilenmiş hissedeceksin. Öte yandan çevrendeki insanlarla olan ilişkilerini geçtiğimiz süreçlerde biraz yıpratmış olabilirsin. Aradan daha da zaman geçmeden karşı taraf ile arandaki ilişkileri düzeltmek adına ilk adımı atman mantıklı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha yüzeysel düşünebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda tartışma yaşanmasına neden olabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekmekte. Dengeleri çok fazla zorlamaktan kaçınmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Sınırları gereğinden fazla ihlal etmekten kaçının. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengesizliği tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Daha bilinçli ve kontrollü olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel istekleriniz doğrultusunda hareket ederken kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Dengeler ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece her şeyin lehiniz dönebileceğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Doğru bildiklerinizi uygulamaya devam etmeniz daha iyi olabilir. Artık kendine vakit ayırman gerektiği gerçeğiyle yüzleşeceğin bir gün. Özellikle uzun zamandır çevrendeki insanların istekleri doğrultusunda seçimlerini gerçekleştiriyor olabilirsin. Fakat bunun sağlıklı bir durum olmadığını sana hatırlatmak isterim. İlerleyen süreçlerde bunun etkileri bir anda ortaya çıkabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, gün içerisinde kendinle baş başa kalabileceğin anlar yaratıp isteklerin doğrultusunda hareket etmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken toparlanmaya çalışmalısınız. Duygusal olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya başlayacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumları çözüme kavuşturma şansınız da bir hayli fazla. Hata yapmadığınız takdirde sorun yaşamayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili bazı konularda belirsizlikler yaşanabilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi yaşamsal olarak daha net ifade etme şansınız var. Kişisel sorunlarınızı ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının yavaş yavaş geride kalmasıyla beraber kendinizi daha da iyi hissetme ihtimaliniz var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kendini yorgun ve bitkin hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu nedenle sana tavsiyem, acil olan işlerin dışındaki sorumluluklarını biraz olsun ertelemen olacaktır. Aksi takdirde fazlasıyla bunalmış hissedebilirsin. Öte yandan akşam saatlerine doğru romantik bir randevuya çıkabilirsin. Emin ol, uzun süredir ihtiyacın olan şeyin böyle bir akşam olduğunun farkına varacaksın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha huzurlu ve mutlu hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çevresel koşulların tamamen değişiklik gösterme ihtimali var. Başarıya giden yolda daha emin adımlar atacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşanmayacak olması da önemli. Bugün, maddiyatla ilgili konularda ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. Karmaşaya izin vermemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri çok fazla zorlamamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konulara olan bakış açınız tamamen değişiklik gösterebilir. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar vermeyecek olmanız da sizin açınızdan zorlayıcı olacak. Her şeyi belirli bir temel üzerine kurmaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece aslında çok fazla sıkıntı ya da sorun da yaşanmayacak. Kendini yaratıcı olmak ve üretmek için her ne kadar zorlarsan zorla, bazı şeylerin kendi akışında gerçekleşmesi gerektiğinin farkına varacaksın. Bu nedenle sana tavsiyem, enerjini gündelik rutinlerine ve halletmen gereken acil işlerine yöneltmen olacaktır. Bu sayede sonrasında gerekli ilhama sahip olduğunda ihtiyacın olan boş vakte sahip olabileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da mutluluğa ulaşmak için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. İlişkinize yönelik adımlar atmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün oldukça hareketli bir süreçten geçiyorsunuz. Başarıya giden yolda daha emin adımlar atmaya çalışmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının da bu süreçte değişim gösterme ihtimali var. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ufak tefek belirsizliklerle karşılaşma ihtimaliniz var. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Sorumluluklarınızın bilincinde olmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız.
Her türlü sorunun ve sıkıntının yavaş yavaş çözüme kavuşma ihtimali var. Hissettiğin duyguları sürekli bastırman, sonrasında bu duyguların daha da şiddetli bir şekilde ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, hissettiğin her şeyi hissettiğin anda ifade etmen olacaktır. Hem bu şekilde ikili ilişkilerinde seni rahatsız eden durumlarında üstesinden rahatlıkla gelebilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru kendini oldukça yorgun hissetmen normal. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece aslında pek fazla olumsuzluk da yaşanmayacaktır. Tercihlerinizin de belirleyici olabileceği bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündükleriniz doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmanız gerekiyor. Doğru olana yönelmeniz gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendiniz köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Yeni çıkar yolları bulabileceğiniz bu süreçten doğru anlamda yararlanmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iç dünyanızdaki kuşku ve kuruntuları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece genel olarak her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Kafanızı karıştıracak bazı sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceğinizi de unutmamalısınız. İş yerinde bir takım krizlerin doğması muhtemel. Bu nedenle sana tavsiyem, gireceğin ikili iletişimlerde özellikle senden alt konumlarda bulunan kişilere karşı sert tavırlar takınmaman yönünde olacaktır. Yıkıcı olmak yerine yapıcı bir iletişim kurman, karşı tarafların da yaptıkları işlerde gelişerek ileride daha donanımlı insanlar olmalarına yardımcı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, tam olarak ne yapmanız gerektiğine de karar veremeyeceksiniz. Biraz temkinli olmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle alakalı konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları da gözünüzde çok fazla büyütmemeye çalışın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Elinize geçen maddi gücü doğru yönetemediğiniz sürece her şey daha karmaşık olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, birebir ilişkiler konusunda kendinizi daha yalnız ve anlaşılmaz hissetme ihtimaliniz var. Kişisel sorunlarınızı tamamen geride bırakmaya ve olayları çözümlemeye odaklanmalısınız. Dengeler karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Hatıralar arasında kaybolacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten bir arkadaşınla karşılaşman bu durumu tetikleyebilir. Sana tavsiyem, böyle bir günde hayatın rutinlerinden kurtulup sadece ana odaklanman olacaktır.
Halletmen gereken işleri daha sonrasında da halledecek vakte sahip olacaksın. Öte yandan geçmişe odaklandığın anlarda kendini zaman zaman duygusal hissedebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. İlişkinizden yana yaşanabilecek sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Başarıya ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyacaksınız. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçının. Bilinçli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, dengeleri çok fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Kişisel sorunlarınızı çözüme kavuşturmayı başaramadığınız takdirde, her şeyin daha zorlayıcı olabileceğini de unutmamalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Normal şartlarda aranızın fazlasıyla iyi olduğu arkadaşlarına karşı sinir olabileceğin bir gündesin. Bu nedenle sana tavsiyem, elinden geldiğince bu durumu belli etmemen olacaktır. Aksi takdirde ikili ilişkilerine zarar verebilirsin. Hissettiğin duyguların nedenini bulabilmek adına ailenden insanlarla konuşabilir, onların fikirlerini dikkate alabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha huzurlu hissedeceksiniz. Mutluluğa ulaşma şansınız bir hayli fazla. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da çözüme kavuşturma şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda daha planlı olmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Olumsuzlukları da gözünüzde büyütmemelisiniz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçının. Belirsizlikler sizi bunaltsa da üstesinden gelebileceksiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, düşüncelerinizi açığa çıkarmaktan kaçınacaksınız. Kişisel olarak biraz daha ön planda olmak isteyeceksiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam edin. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Herkesten sakladığın korkularının gün yüzüne çıkacağı bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, en yakınlarınla bu konuyu açık bir şekilde konuşman olacaktır. Bu sayede sorunlarını ertelemektense, onlarla yüzleşerek geleceğe kendinden emin adımlarla ilerleyebilirsin. Öte yandan dostlarının bu süreçte her zaman arkanda olduğunun farkına varman, motivasyonunu büyük ölçüde arttıracaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı ve kontrollü olmaya çalışın. Birlikteliğinize zarar verebilecek her türlü yaklaşımdan da uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmaktan kaçının. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ön planda tutmak isteyebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini de unutmayın. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukları çok fazla gözünüzde büyütmediğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, değer verdiğiniz kişilerle bir araya gelmek ve onlarla vakit geçirmek isteyeceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Sınırların da istediğiniz ölçüde değişiklik gösterme ihtimali var. Yardımlaşmanın oldukça ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Gün içerisinde yakın çevrenden bazı insanların maddi desteğine ihtiyaçları olabilir. Bu gibi anlarda bu istekleri reddetmemen, arkadaşlık ilişkilerinizi de oldukça geliştirecek gibi duruyor. Zorlu zamanlarda dostlarınla birlikte olman, tüm zorluklardan birlikte çıkmanız konusunda iki taraf için de motivasyon kaynağı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her şeyin kusursuz olmasını arzu edeceksiniz ancak bunun şu an için pek de mümkün olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçının. Gelir ve gider arasında mutlaka denge kurun. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.